Bayraktar KIZILELMA bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzüyle buluştu. Ekim ayında gerçekleştirdiği ilk atış testini Aselsan ve Roketsan mühimmatlarıyla yaptı. Aselsan tarafından üretilen Murat yüz A A E S A atış kontrol radarı da eklenen KIZILELMA her geçen gün kabiliyetlerini artırarak testlerine devam ediyor. bir buçuk kilogram faydalı yük taşıyabilen KIZILELMA sekiz buçuk ton da kalkış ağırlığına sahip. Ayrıca sıfır nokta altı Mach seyir hızı bulunan KIZILELMA yirmi beş bin fit operasyonel irtifa gerçekleştirdi. Yüksek manevra kabiliyeti olan savaş uçağı kısa pistli uçak gemilerinden iniş ve kalkış yapabilecek. Yaklaşık üç saat havada kalabiliyor. altı adedi kanat altında, ikisi de gövde içerisinde bulunan toplam sekiz adet mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Yapay zeka etkin bir şekilde kullanılıyor.